KADES uygulamamızı Allah nasip ederse bu yıl üç nokta dört milyon kullanımdan beş milyon kadınımızın kullanımına ulaştırmayı hedefliyoruz. Bunu aşabileceğimizi düşünüyoruz. İnşallah bu konudaki bu hedefe ulaşırız. İki, özellikle gizlilik kararlarının mağdurun kamusal hizmetlerden yararlanmasına engel olmamasını sağlayarak Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ve ilgili kurumlar arasında gerekli entegrasyonun hemen sağlanması. Ve bu konuda verilen gizlilik kararlarına bütün kurumların, başta bizim hizmet kurumlarımız da dahil olmak üzere uymasının temini, kadının bu konuda korunmasının en önemli adımlarından birisi olacaktır. Zannediyorum Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nde bu sabah itibariyle ilk adım atılmış oldu ve verilen, verilen randevularda insanların adları soyadları değil, sadece baş harflerinden bir iki, son harflerinden bir ikinin belirlendiği bir sürecin ortaya konulduğu bir adımda arkadaşlarımız tarafından gerçekleştirildi. Yine halihazırda yürürlükte olan kadına yönelik şiddetle mücadele il eylem planlarının her ilde etkin uygulanması ve takibinin yapılmasında valiliklerin koordinasyonunda etkin şekilde hem sürdürülmesinin hem izlenmesinin hem de takibinin gerçekleştirilmesi. Dört, aile içi ve kadına karşı şiddet olay kayıt ve risk değerlendirme formunun özellikle bir yıllık uygulamalarımız sonucunda elde ettiğimiz risk düzeylerinin tespitinde arkadaşlarımızın ortaya koyduğu ve beraber çalışma grubunun ortaya koyduğu risk düzeylerinin tespitinde yeniden bir değerlendirme yapılması ve risk düzeylerinin olayla uygunluk örtüşmesinin sağlanması. Yine beş, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın kadına yönelik şiddetle mücadele birimlerinin kapasitelerinin arttırılması ki bu konuda da biraz önce söylediğim bin beş artı doksan yedi yani bin yüz iki sayısının hem jandarmamızda hem de emniyetimizde tüm bürolarımıza yayılması konusundaki adımların atılması. Ve yine kendi bakanlığımız bünyesinde yükümlü olan erbaş ve erlere yönelik yaygın ve etkin eğitimin sağlanması. Ve yine elektronik izleme merkezinin biliyorsunuz kapasite bindi. Zannediyorum bir ay içerisinde kapasiteyi inşallah bin beş yüze çıkartıyoruz. Yani bu konuda da somut bir adımı inşallah elektronik izleme yani kelepçe merkezindeki kapasite sayısını arttırıyoruz. Yine seksen bir ilde izleme, değerlendirme, saha ziyaretlerinin gerçekleşmesi. Bu konuda bizim bakanlığımızın İZDES yani izleme değerlendirme sistemimiz var. Bu konuda özellikle ortaya koyduğumuz süreçlerin takibi, değerlendirilmesi ve sahada uygulayıcı arkadaşlarımızın farkındalığının artmasına yönelik adımların takibi. Yine biraz önce söyledim.
Eleştirel de bir mantık ortaya koydum. Belediyelerdeki konuk evleri sayısının artırılmasına yönelik bizim tarafımızdan sıkıştırıcı adımların gerçekleştirilmesi. Kimse kusura bakmasın. Topu hükümetin ayağına atıp dışarıdan sallayıp durmak kolay. İlk önce üzerinizdeki yükümlülükleri ve sorumlulukları bir yerine getirin. Biz üzerimizdeki yükümlülükleri ve sorumlulukları yerine getiriyoruz. Ondan sonra meselenin siyasetini yapmadan gerçekliğini ortaya koyabilecek bir değerlendirme gerçekleştirin. Onun için konuk evleri meselesi bizim bu sene belediyeler üzerindeki en önemli adımlarımızdan birisi olacaktır. Yine kolluk personeline rehber niteliğinde kadına yönelik şiddet vakalarında müdahale el kitapçığının oluşturularak tüm personele dağıtılması ve burada üç yüz elli bin eğitimin beş yüz bin eğitime çıkarılması. Yani tüm kolluk personelimizin neredeyse bu eğitimden geçirilmesi. Yine eğitimle ilgili bir başka başlığımızda geçen de söylemiştik. Ailenin bütün bireylerinin erkekler başta olmak üzere bütün bakanlıklarımız üzerindeki ortak sorumlulukla beraber bunu gerçekleştireceklerdir. Biz de bu konuda aile içindeki bireylere, erkekler dahil olmak üzere beş milyon eğitime kendi bakanlığımızın ulaşabilmesini sağlayabilmek. Yine sahada görülen iyi uygulama örneklerinin kitapçık haline getirilerek tüm ilgili kurum ve birimlere dağıtılması, Polis Akademisi ve Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi tarafından her yıl sonunda yıllık değerlendirme yapılarak bilimsel veriler ışığında kadın cinayetleri analiz raporu hazırlanarak hem ilgili kurumlarımızda hem de kamuoyuyla paylaşılması, afet ve olağanüstü durumlarda kadına yönelik şiddetle mücadeleye dair acil durum planı hazırlanması. Yani sadece normal zamanlarda değil, afet durumlarda da bu konunun öncelenmesi ve yine iki bin yirmi iki yılı faaliyet planında yer alan çalışmaların yürütülmesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile işbirliği ve koordinasyonun sağlanması ve yine kıymetli arkadaşlar bu konuda el birliğiyle ve biraz önce söylediğim birlikten güç doğar, bir elin nesi var, iki elin sesi var ve yine bu konuda birbirimizle olan hakikaten samimi işbirliğimiz, dayanışmamız ve bu seferberlik halimizin yılbaşından itibaren bir sonucu daha var. Elbette ki bu yeterli değil. Elbette ki biz bunu yetkin ve yeterli buluyor değiliz. Ancak şunu ifade etmek isterim ki kadına yönelik şiddetle mücadelede topyekün ortaya koyduğumuz seferberlikle az da olsa mesafe alıyoruz. Yani az dememin sebebi şu, sıfır olmadıktan sonra bizim için azdır. Onun için yirmi iki Mart itibariyle Sayın Bakanım, Sayın Bakanlarım, Sayın Başkanım, geçen yılın aynı dönemine göre kadın cinayetleri sayısı yetmişten elliye, yani yüzde yirmi dokuz bir azalışa geldi. Yeterli mi? Değil. Ama burada ortaya koyduğumuz farkındalık, mücadele birliği, mücadele seferberliği bir sonucu olduğunu görüyorum. Bunu Türkiye olarak başaracağız ve insanlığa da, medeniyetimize de, inancımıza da, kültürümüze de, anne baba öğretimimize de uygun olmayan e, bu anlayışı e, toplumumuzun ve ülkemizin geleceğinden inşallah silip atacağız.